Dünyadan haberleri aktarmaya devam edelim. Ermeni diasporası geçen ay bin dokuz yüz on beş olaylarının ardından Adana Kozan'da el konulan Ayasofya Manastırı'nın iadesini talep etmişti. Anayasa Mahkemesi'ne başvuran Lübnan Ermeni Kilisesi lideri Katolikos birinci Aram Keşişyan, Amerikan New York Times gazetesine konuştu. Bu iade ve tazminat taleplerimiz için attığımız ilk adımdır dedi.
bin dokuz yüz on beş olaylarının yüzüncü yıl dönümünden birkaç gün sonra yirmi yedi Nisan'da Ermeni diasporası yüz yıl önce el konulan Adana'daki manastırın iadesi talebiyle gündeme taşınmıştı. Ermenilerin iki büyük kilisesinden biri olan Lübnan'daki Klikya Katolikosluğu adına birinci Aram Keşişyan Türkiye'deki Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu. Ermenilerin yedi yüz yıl boyunca dini merkezi olarak kullandıkları manastır ve çevresindeki arazinin iadesini ve Türkiye'nin en az yüz milyon lira tazminat ödemesini talep etti. Keşişyan o hamlenin ardından New York Times gazetesine konuştu. Bu, Türkiye topraklarında el konulan mülklerin iadesi için atılan ilk yasal adım dedi. Keşişyan'a göre dava açılmadan önce aralarında Türkiye'de yaşayanların da olduğu otuzdan fazla hukukçuyla görüşüldü.
İadesini istediğimiz yer kilisemizin merkezi. Bu atılan ilk yasal adım. Tüm kilise, manastır ve kiliseyle bağlantılı mülklerin iade talebiyle devam edecek. Son olarak da bireysel mülklerin iadesinin talebi gelecek. Adım adım ilerlemeliyiz.
Mister Vice President of the United
Peki bu tavır kilisenin bağışlayıcı olması gerektiği yönündeki Hristiyanlığın temel prensibiyle çelişmiyor mu?
Martyrs of the Armenian
Keşişyan'a göre cevap hayır.
In fact, we always remember
Bağışlamanın olması için önce itiraf, pişmanlık ve günahın kabulü gerekir. Uzlaşı insan inancının ve değerlerinin bir parçasıdır. Ama önce Türkiye kendi tarihiyle yüzleşmeli.
Arkadaşlar geçmişlerine iyi baksınlar. Öyle gelip manastırdı, şuydu, buydu, kusura bakmasınlar. Verilecek bir yerimiz de yok. Biz de burada oturuyoruz.
Kozan Belediye Başkanı Musa Öztürk, manastırın mülkiyetinin Ermenilere ait olduğuna dair herhangi bir belge bulunmadığını söylemiş, kimseye verilecek tek karış vatan toprağı yok demişti. Keşişyan'a göre ise mülkiyetin Ermenilere ait olduğunu kimse sorgulayamaz.
Ցեղասպան թուրքը։
Türkiye ve Ermenistan ilişkilerinde seçimden sonra